OTOKOÇ Fiat Samsun temsilcisinden Mahir ben. Bugün sizlere Fiorino Cargo aracımızın tanıtımını yapacağım. Aracımız standart pakete sahip olup bir üç dizel motorla gelmektedir. Dizel motorumuz turbo beslemeli doksan beş beygir ve iki yüz Newton metre tork gücü sağlayabiliyor. Aracımız beş ileri şanzımanla desteklenmiş. Standart paketteki bu aracımıza ekstra olarak klima opsiyonu da tanımlanmış. Aracımızda tablet ekranımız, Bluetooth'ta görüşme özelliği, elektrikli camlar, on iki volt şarj çıkışı ve U S B çıkışı standart olarak bulunmaktadır. Arka kısmından gittiğimizde ise bizi tam iki nokta sekiz metreküplük bir yükleme alanı karşılıyor. Ayrıca aracımız altı yüz seksen sekiz kilograma kadar yük taşıma kapasitesine sahip. Sizleri de araçlarımızı incelemek, detaylı bilgi ve kampanyalarımız için showroomlarımıza bekliyoruz.